Evet sevgili izleyiciler, bugün Erkan Kabakçıoğlu ile beraberiz. Erkan Bey ile setlerde biz yıllardır beraberiz ama e, Erkan Bey'in tabii setlerden önce de yine tiyatro sahnelerinde e, tecrübesi vardı. E işte en son e, bir zamanlar Çukurova'da Camcı Ramazan rolüyle e, cidden e, reyting kırdı diyelim veya reytingin kır, kırılmasına e, katkısı oldu.
Yani.
Ama ben Erkan Bey e, bazı özelliklerini anlatayım. E, Erkan Bey e, İstanbul yani Yeşilçam e, setlerinde bulundu. Birçok güzel projelerde bulundu. Yani Türk sinemasının efendim iki bin yirmi bir yüzü diyebiliriz. Erkan Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet. Camcı Ramazan değil mi ben size?
Camcı Ramazan e, güzel bir karakter. Bakalım e, e, arkası gelir mi, devam eder mi? Bilmiyorum. E, ama güzel bir karakter. Şimdiye kadar oynadığım bütün karakterleri sevdim ben.
Evet. Şimdi Erkan Bey siz de tanıyorsunuz. Hani e, günümüzün Erol Taş'ı diyebiliriz. Hani şimdi Erol Taş karakteri biz az önce e, kamera arkasında da konuşurken e, hani insan hangi rolü oynarsa o şekil anılıyor gibi bir tabirler kullandık. Ama tabii ki öyle değil. O sette kalıyor.
Aynen.
Erkan Bey'in böyle ipek gibi, pamuk gibi bir kalbi var. E, ben kendisini seviyorum. Cidden iyi bir insan, iyi bir arkadaşımız. Ee, biz kendisine e, ileriki zamanlarda başarılar diliyoruz ama e, yine Erkan Bey'i bırakmayacağız. Erkan Bey bize setlerden biraz bahsedebilir misin abi?
Şimdi e, Sakıp Hocam, e, şey, dizilerde ve e, filmlerde kötü karakter olmazsa olmazlardan biri.
Tabii.
Yani kötü karakter olmazsa olmaz arkadaş. İlla ki her dizide, her e, filmde mutlaka bir kötü karakter karşımıza çıkıyor. Ama kadın olur, ama erkek olur. Mutlaka kötü ka- karakter şart. Kötü karakter e, dizideki iyilerin altını çizmek içindir.
Vay be.
Yani aynen.
İşte söz bu.
Gerçekten kötü karakter e, iyi karakteri ortaya çıkartacak. Yani iyilerin altını çizmek için vardır. Kötü karakter olmazsa olmazlardan biri. Ben de şimdiye kadar hep e, kötü karakterlerde oynadım. Ama memnun musun dersen gerçekten memnunum. Yani kötü karakteri oynamak herkesin harcı değil. Kötü karakter,
Veya körük kötü karakteri oynamak herkesin harcı değil. Değil mi?
evet, aynen.
Yani sima çok güzel. Bizim Adanalı efendim, Tarsus'tan, Mersin'den, Adana'dan, şu an zaten Adana'da ikamet ediyor. Peki şey var mı yani böyle evde, konu komşuda, hısım akrabada veya diyelim ki bir kafeye oturdun veya bir yolda yürürken aa tanıdım abi niye öyle yaptın abi onu yapmasaydın falan filan değil mi?
Çok, çok, çok canım mutlaka mutlaka oluyor. Bir gün e, yolda biri beni durdurdu. E, bana dedi ki, abi dedi, senden bir şey rica etsem mümkün mü?
Söyle kardeşim dedim. Ya dedi benim bir kardeşim var dedi, işte evde geliyor dedi, e, taşkınlık yapıyor, işte uyuşturucu kullanıyor. Efendime söyleyeyim geliyor camları indiriyor, camları e, kırıyor evde. Gel abi iki tane adamını al gel de işte şunu bir e, götür, e, bir güzel e, e, benzet. E, belki bu huyundan vazgeçer filan. Kardeşim ne dedim ya. Yani kendinizi kaptırmayın bu kadar dizilere. Yani biz e, bir karakteri oynuyorsak onu biz e, hikaye olarak anlatıyoruz size. Bunların hiçbiri gerçek değil.
Evet.
İnsanlar kendilerini kaptırıyor izlerlerken.
Evet.
Hanımın çiftliğini e, de oynarken e, yolda yine e, Adana'da yürüyorum. E, bir hanım beni durdurdu. Seni görünce dedi, e, ekranlarda seni görünce dedi, evde dedi kapıları kilitliyorum. Yani korkuyorum dedi.
Evet.
Yani karakterden korkuyorum.
O zaman yani siz çok başarılısınız.
Yani yani o insanların artık izleyicilerin takdiri.
Değil mi? Bir de şey vardı abi, biz şimdi az önce konuşurken İstanbul'dan bahsettik. Orada e, eşkıya dünyaya hükümdar olmazın değil mi? Orada konseydeydiniz siz, masadaydınız.
Evet, e, ilk bölümü Eşkıya Dünyaya Hüküm.
Güzel bir rolünüz vardı. Erken bitti ama ama orada olmak güzeldi bence.
Evet, çok güzeldi. E, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz e, dizisinin e, ilk bölümünde e, beni aradılar. Tesadüf o zamanlarda ben İstanbul'daydım. Abi gel böyle böyle bir karakter var. İşte bu karakter sana uygun. Yine e, mafya karakteri. İşte silah tüccarı.
Masadaydınız yani.
Masada toplantıdayız filan. Senaryo geldi bana. Ben dedim iyi bu bu e, şeyler oyuncularla şey e, dizi tutar. Yani hala günümüzde devam ediyor zaten. Şu günlerde devam ediyor e, bir zaman şey e, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz.
Evet. Eşkıya dünya.
Şimdi e, ben e, sete gittim. Senaryoyu elime aldım. Baktım senaryoda ölüyorum. İlk bölümde beni öldürüyorlar. Çok üzüldüm.
Evet.
Yani keşke devam etseydi o karakter. Keşke e, e, günümüze kadar oynamış olsaydık.
Tamam. O zaman şöyle diyelim. Hep yani böyle bir kötü imaj veya işte efendim e, sinemaların kötü rolünü, kötü adamını oynarken e, Erkan Bey. Peki hiç böyle komedi oynadınız mı ya dram oynadınız mı?
Komedi bu Yeni Gelin dizisinde yine bir ko- komedi bir e, komik bir ağayı canlandırdım. E, izlediyseniz bilmiyorum. Yeni Gelin dizisi yine Adana'da çekildi.
Evet, evet doğru.
Bu arada e, Adana'da çekilen dizilerden gerçekten e, Adana halkı olarak memnun oluyoruz. Yani e, dizilerin e, çekilen sinema filmlerinin Adana'ya, e, Adana halkına hem sosyal anlamda hem kültürel anlamda hem e, efendime söyleyeyim e, ekonomik anlamda çok faydası var, çok katkısı var.
Evet. Şimdi e, öyle deyince şimdi Türkiye Cumhuriyetlerden yani e, Azerbaycan'dan tut Kazakistan'a, Özbekistan'a, Malezya'ya, Endonezya'dan da arayan arkadaşlar var. Biz burada Türkiye filmler izliyoruz diyorlar.
Hani ben düşünüyorum uydular oraya yayın yapar mı ama tabii ki şu an işte internet var veya başka ortamlar var, YouTube var. Oradan demek izliyorlarmış ve e, bizim karakterleri sevdiklerinden bahsettiler.
Evet.
Ben memnun oldum.
Evet, çok güzel bir şey. Yani e, teknoloji aslında çok güzel bir şey.
Evet.
Yani şu anda YouTube'da yayınlanan her şeyi dünyanın öbür ucundaki insanlar izleyebiliyor.
Evet, evet.
Evet, çok güzel bir şey.
Peki şey var mı Erkan Bey, bir hatıramız var mı böyle? Mesela siz Antalya'da da çekimler yaptınız. Yani Türkiye'nin birçok bölgesinde çekimler yaptınız değil mi?
Evet.
Tarihi filmlerde oynadınız.
Evet, dönem e, filmlerinde oynadım. Diriliş Ertuğrul'da oynadım yine ben e, şeyde İstanbul'da. Vallahi
Antalya'yı anlatın.
her dakikası, her anısı bir e, şey.
Evet, güzel, güzel.
Güzel yani he, e, şu an aklıma gelmiyor ama gerçekten set ortamı çok değişik bir ortam. İnsana heyecan katıyor, insana e, sevinç katıyor, insana bir e, bilmiyorum ben çalışmadığım zamanlar kendimi hasta ve yorgun hissediyorum.
Tamam, o da güzel. Şey var mı mesela e, sizin e, arzulayıp da oynayamadığınız bir karakter var mı?
Gerçekten.
Mesela ne oynayabilirsiniz? En son Yakup Yavru'nun en son röportajını ben yaptım.
Ben
Allah rahmet etsin. Buradan kendisine rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun. Bana en son röportajında demişti ki ben hep böyle küfürbaz veya kötü adamı oynuyorum ama e, ben dramı çok güzel oynarım, onu bilmiyorlar yapımcılar demişti.
Evet, işte işte e, komedi biraz evvel bahsettiğimiz e, komedi e, karakterlerini de güzel canlandırırım.
Yani bunun gibi böyle.
Mesela tiyatro sahnesinde çok komedi oynadım.
Evet.
Yani ben özel tiyatrolarda, belediye şehir tiyatrosunda çalıştım uzun süre. E, komediyi de seviyorum. İnsanları güldürmeyi seviyorum.
Evet.
Yani insanları gü- insan, insanları güldürmekten haz duyuyorum. Kendim de mutlu oluyorum yani.
Tabii.
Bu zamanda da zaten insanları güldürmek çok zor. Yani ülkenin şartları işte bu pandemi olsun bilmem ne olsun insanlar artık içlerine kapandı.
Evet. Ama gülmeye ihtiyacımız var.
İnsanların psikolojisi gülmeye mutlaka ihtiyacımız var.
Gülmeye ihtiyacımız var.
Yani insanları güldürmek kadar güzel bir şey yok. Ben güldürmeyi seviyorum.
Evet.
Ama işte e, şansımıza e, hep çıkan karakterler hep böyle kötü karakterler, e, e, zor karakterler.
Ama işte zoru başarıyorsunuz.
Evet,
Ben buradan izleyicilerime de e, şunu söylemek istiyorum. Oyunculuk cidden zor. Yani e, şimdi biz kamera önündeyiz ama bir de kameranın arkası var.
evet.
E, tabii e, izleyiciler sadece izliyor. O bir sahne kaç saatlerde çekiliyor, ne kadar emek veriliyor görmüyor.
Yani
Yani sıcakta, soğukta, yağmurda, çamurda böyle.
tabii tabii e, ya,
E, biz tüm e, sanatçılara, oyunculara ve emeği geçenlere buradan teşekkür ediyoruz efendim.
yani bir buçuk dakikalık e, sahne yeri geliyor beş saat sürüyor. Altı saat sürüyor.
Evet, biz kırk saniyelik e, bir reklam filmini iki günde çekmiştik.
Evet.
Yani olmadığı için değil, değişik görüntüler, değişik hani e, montajcının elindeki donelerin artması bakımından. Yoksa yapamadım da çektim değil. Yapıyoruz, yine çekiyoruz.
O Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz e, dizisindeki ilk bölümdeki sahnemi, oradaki toplantı ve benim ölüm sahnem Akşam saat sekiz gibi başladık, sabah beşte bitirdik. Yani o sahneye sadece. Akşam saat sekizde başladık, gün doğuyordu, set bitti.
Evet.
Yani o kadar. Ama insanlar, insanlar bunu televizyon karşısında izlerken, çekirdek çitletirken falan ne yapıyorlar? İki dakikada, bir dakikada geçiyor gidiyor. Aa, ne kadar kolaymış diyorlar. Yani bu televizyondaki dizi oyuncuları falan işte para kazanıyorlar. Ufacık bir şeyden para kazanıyorlar falan diyorlar ama işin e, arka yüzü öyle değil. Gerçekten zor. Siz de biliyorsunuz. Buradan e, tüm e, izleyicilerime, sevenlerime e, sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim.